Vallahi Burak abim. Eyvallah adamsın.
Artta kaldığı için mi yaptın ne? Artta kaldığı için. Kahve mi bu? Allah Allah, çaya benzemiyor ama olabilir. Dolapta bir tane şey vardı. Su vardı. Kutunun içinde bisküvi vardı ya. Kim o? Seni hiç alakadar etmez.
Oo, adam nasıl koydu?
Yok Sarra diye bir tane hesabı var.
İyi abi.
Yarra marra nasıl konuşuyorsun birader?
<laughs>
Kardeş 4 hesaptan da random açtım, hepsinden bok çıktı.
Nice aga.
Doğu Bo
Gerçekten bok çıktı hepsinden.
Güzel aga.
Harbi mi diyorsun?
Kanka artık Blox Fruit'te Dragon vermeyi çıkartırsam hiç heyecan
Ya. <laughs> Ya.
yok kalmış ya.
Aman abi.
Çektim bir saniye.
Aman abi.
Aman abi.
Ateşle.
Biraz önce gömdüler de şarkıyı, onu dinliyorum.
Aa.
Çok güzel gömüyorlar.
You are really man.
Ağaç oldum ama koyayım la, gitsene.
<laughs> Abi nice abi.
La pas.
Abi adamsın abi. Filtreli kahve nasılmış bakayım.
Kanka filtre kahve severim.
Nice aga mük. Ben şu an açıyormuş.
Kahve
Adam.
Kenan Kim'i çok seviyorum ya. Çok açık renk.
Ne yapayım? Abim!
Ne oldu abi?
Abim! Abim!
Ne oldu?
Aa! Allah! Allah!
Am ya geldi am.
Vallahi adam ya, adam geldi.
<laughs> Onu biliyor musun? Am ya geldi.
<laughs> Loliymiş.
Oo, nereye gidiyorsun ki?
Tabii. Şeye gidiyoruz.
Şişko kafa atacağım. Şişko kafa atacağım.
Kora Island. Hadi bakalım. Abim benim. Abim benim.
Oo, nereye gidiyorsun?
Kora Island abi.
Oo, ne yapacaksın ki orada?
Peki alacağım.
Bu sağlıyoruz abi.
Oo, ilginç. Normalde abi.
<laughs>
Bence de çok ilginç.
Olabilir.
Neyse bura artı 18 oldu.
Bekleriz Şişpanta.
Ben loja çıkıyorum şimdi abi.
Allah!
Ağlarım lojide.
Allah! Ya buzuna osurayım senin ya. Kaç kaç. Kaç boş ver kaç. Çarşımızı kilitlediler. Oh nigga.
Efendim canım.
Adam ya, adam adam.
Geldi adam. Adam ya. Am ya gel.
O oha meyve gelmedi meyve.
Ağzıma sıçtı bis ya.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Seninki geldi. Seninki geldi.
Yok canım.
Allah benimki geldi. Abi dur.
Kim abi?
Oy.
<laughs> Adam.
Ne canım kaldı, sokacağım artık ya.
Sokacak bu arada. Neyse. Burak abim beni yine getirdi.
Nasıl da aram?
Burak abim sana
Şaka şaka şaka. Aman şaka olsun.
Şaka yap. Şaka şaka.
Şaka. Şaka.
Hayır geceler.
<laughs>
Yani görüşürüz.
Bir tanesi içeri.
Aga.
Aga.
<laughs> Yapabilir misin şu an?
Yaparım. Ama sana yapmam çünkü sen
Ya öf, öf.
Abi öf götünüzü.
Neyse şunları şuraya çekeyim.
Abi hepsi aşağı atladı.
ya Master'sı ya.
Dur bir dakika bekle. Sen çık yukarı.
Ben çıkıyorum abi yukarı.
Yapmayın abi yukarı.
Abi o zaman yukarı çıkmıyorum.
Tamam abi.
Abi az daha ölüyorduk abi. Ne düşünüyorsun?
Gel.
Tamam. Hızlıca öldürmemiz lazım. Sen de skill at, sen de skill at. Ice Stamp atma sakın.
Biliyorum kanka.
Yoksa Allah yolunda bunlar.
Aynen. <laughs>
Nasıl sıçtım hilesi, seni öldüreceğim ki. Ölmüyor lan.
Nasıl veren pas?
Öldüreceğim ki ben bunu.
Kim abi?
Kardeşim hile kullanıyor.
Abi o adam bir yılda Süperman almış adam. Gördü beni, gördü beni.
Kaç kaç kaç.
Günün sözünü söyler misin?
Nektarından mı seviyorsun anlamadım ben.
Bir tane adam diyor ya geçen gün yolda gördüm kirve.
Kirve. Ya oğlum kirve olayı çok iyi ya.
<laughs>
Kirve.
Amına koyayım bak buradan da bomb geldi ya.
<laughs>
Nice aga.
Şimdi buna Dragon çıkıyor.
Geçiler yapamadım.
Öbür hesaplaşma buna da Dragon geliyor.
Hadi bakayım. Ay Dragon'uzu osurayım. Osurayım mı?
Grupta birisi vardı.
Kim?
Burak yok ne Burak? Kayra'nın arkadaşı.
Bendim abi.
Abi öldüm. Ya
Abim ya.
Ya sokayım şu space'e niye basmıyor arada bir ya?
Ya ciddi misin?
abi günün sözünü söylemedik diye bizi öldürdüler.
Oğlum Peace'te
Hadi bakayım gidiyoruz. Reux Baba 31 Baba Gamer. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Yapsana oğlum. Bu değişti mi?
Evet.
Nereden buldun lan?
Üçüncü deneme.
Abi bulmadım Robux ya bende.
Gir abi, gir abi, gir abi. Allah.
Bir çık yaptırıyorum arada bir.
Bence girmezler. Aha giriyorlar.
Girin lan içeri.
Abi easy abi.
Çıkarırken nefesimi tuttum çok kötü oldu.
Oğlum yapma lan öl.
Oğlum ölürsün lan.
Lan ölürsün.
Ben de niye boşalıyorum?
Adam damacanın başarıyor.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan?
Bak.
<laughs>
Ben bir şey demedim.
Oğlum bak hele ben su içerken arkamdan konuştunuz değil mi lan?
Konuştu.
Yo önünden
Konuştuk. Nasıl içiyor acaba dedik. Hangi türden?
Aynen.
böyle lakır lakır nasıl şimdi kafasına çıkmıştı dedik.
Vallahi ya. <laughs> Ne diyorsun lan?
Hayal ettik böyle içerken.
Aynen. Hadi bakayım.
Niye atıyorsun onu kardeş?
Lan vuruyor çünkü. Lan nasıl vuramıyor buradan ya?
Durmuyor işte.
Döverim lan seni.
Oo bana diyecek var ya ağzına sıçtım bırak.
<laughs> Adam. Bugün
Kanka azıcık şöyle benim yanıma gel. Orada arkaya
100 kere adam dedim. Adamsın o yüzden. Adam adam ya, adam adam. Adam geldi. Hop. Aslında Anzer sen böyle dans edeceksin. Arkaya da o şarkıyı koyacaksın. <laughs>
Bence de çok saçma bir şey.
Bence de abi. Lan Yeti ne girdin yerlere bak lan. Pezevenk. Oğlum çıkmıyor lan. Lan şu pusuyu alana kadar başımıza neler geldi ya.
değil mi?
Sen o adamı hallet abi.
Güzel bana bakabiliyor musun?
Aha. Düzeldi.
Allah belanı orospu çocuğu quick.
Kanka sakin ol, videodasın. Abi sen niye kızıyorsun bana ya? Döveyim mi?
Şeyi fazla atma ya.
Ya ev diyorsun da şimdi bak. Oğlum yapar ki.
Ama sen VS'de misin lan hala?
Abi ben diğer sword style'ları bekliyorum ya. İşte 2 kılıç stili, 3 kılıç.
Aa.
Kanka 2SS update 4'te.
Oo.
Update 4. Döndü götünü ört. Hadi bakayım.
Hocam hocam.
Ya bak senin ananı sikeceğim bak.
Haydi bakayım. Kanka.
Tamam.
Evet.
Anzer adamın amına koydu.
Abi öyle konuşmayalım da bak şimdi. Son şeyler. Son adamlar. Abi C'yi çakacağım dur. C'yi çakacağım dur, öldürme. Neyse bir şey olmaz. Dum. Ver arkaya müziği, ver arkaya. Allah kahretsin. Gidemeden öleceğim. Başarabiliriz.
Neyi başa?
<laughs> Bu suyu alacağız Emperor.
Hadi lan.
Dum du du. Reux arkada benim için dövüşüyor.
Mami bana gel.
Reux benim arkada dövüşüyor benim için.
Adam.
Aynen kanka dövüşüyorum.
Lan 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 lan. Allah. Lan lan çıkamayacağız lan. Abi bugün tırmanma maceralarımız devam ediyor. Hadi. Haydi. Haydi. Aha tamam. Dede. Bana bu sefer. Ha zaten bu soyu direkt vermiyor muydu? Dur. Uy. Hemen bitti.
Hadi bu da bitti.
Hop.